Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün kutu açacağız arkadaşlar. Ben bu sefer 47'den 60'a kadar biriktirdim. O kutularımızı açacağız. Şimdi başlayalım. Tam 3 tane mega kutumuz var. İlk önce şeylerden, küçük kutulardan, savaş kutularından başladık. Oy, aksız yıldız gücü çıktı Crow'a.
Oo. Hem de küçük kutuda.
Hı hı. Çok güzel.
Altına alalım şimdi büyük kutu.
Hı hı.
Ben sende mi?
Tamam. Hı. Ay, ne oldu? Ha, önceki sezona döndü. Yıldız gücü bir tane çıktı ama acaba başka şeyler de çıkacak mı arkadaşlar? Sadece hı hı.
Orana bakalım.
Sadece yıldız şeyler kaldı. Mega kutular.
700 oranı çıkabilir.
Oo. Hı. Hı.
Bunu ver.
Tamam. 5 yazdı, çıkmıyor. Ya bir tane çıksa.
Sen aç.
Hadi bir tane bari aksesuar çıksın ona da.
Aynı anda.
6 yazdım.
6.
Karakter ya da o Pam çıktı.
Pam çıktı. Güzel. Tüm destansların oldu şimdi.
Evet, güzel. Hı hı. 7'de 7.
Oy. Neyse iyi. En azından karakter çıktı.
Hı hı.
Pam'e verelim.
Tamam. Param Pam.
Pam.
Tamam, Pam.
Kasarken de
Tamam.
güzel.
Hı.
Dedim bayağı da çıkmıyor.
Hı. İyi ki bir tane olsun, bir tane karakterimiz çıktı.
Burada yıldız gücü çıktı.
Evet.
Yoktu. Kasarsın artık olur.
Hı hı.
Şimdi şu Gale, 4 palet çıkacak sana da.
Emin misin?
Kesin çıkacak onlar. Destan.
Gale kesin çıkar da Surge'le Colette birazcık zor.
Ne zor oğlum. Destansı onlar.
Hmm. Tamam.
Bu da var ya Lo. Gizemli bir sonraki sezon bu da destansı olacak.
Hı hı. Aa.
Sonra bu gizemli olacak. Sonra dans olacak mı?
Hı, tamam arkadaşlar. O zaman arkadaşlar abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Neyse.
Hepinize öpüyorum. Görüşürüz.